Bir mucizenin mucize oluşunu anlamak için o mucizenin geldiği alan hakkında, konu hakkında bilgi sahibi olmak çok önemli. Bilindiği gibi Hz. Musa Aleyhisselam Firavun'un huzurunda sihirbazlarla yarışıyor. Firavun'un daveti üzerine gel diyor. Eğer sen gerçekten böyle mucizeler gösteriyorsan o zaman bir gün tertip edelim. Orada sihirbazlarla yarış bakalım onları yenebilecek misin? Böyle bir gün tertip ediliyor. İnsanlar toplanıyorlar. Sihirbazlar sihirlerini göstermeye başlıyor. İşte ellerindeki ipleri, bastonları atıyorlar. İllüzyon dediğimiz, hani günümüzde öyle ifade ettiğimiz bir surette o ipler işte hareket ediyor. Öyle seharu a'yunen nasi diyor Cenab-ı Hak. İnsanların gözlerini büyülediler. Yani bir nevi gözleri yanıltarak bir takım şeyler gösteriyorlar. O ipler, işte çubuklar vesaire hareket ediyor, öyle görünüyor. Tabi Hz. Musa'nın kendisinde hiçbir bu konuda maharet, güç, kuvvet yok. İçinden bir korku da var hani. Cenab-ı Hak ona korkma diyor. Sen de asanı at. Yani mucizeyi yapan, eden peygamberin kendisi değil. Onun eliyle Cenab-ı Hak yapıyor. Hz. Musa asasını atınca gerçek manada bir ejderhaya dönüşüyor. Yani öyle göz boyama falan değil. Gerçekten koskocaman bir yılan oluyor. Hani ejderha diyoruz. Ve onların attığı o ipleri, işte çubuk vesaire, asa, onları hepsini yutmaya başlıyor tek tek. Bunun üzerine sihirbazlar hemen secdeye kapanıyorlar. İşte orada Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak anlatıyor. Kalu amennâ bi rabbil alemin, Rabbi Musa ve Harun diye sihirbazlar iman ediyor. Bunun üzerine tabi Firavun hayret ediyor ve onları tehdit ediyor. Hem de şiddetli bir şekilde onları öldüreceğini, işkenceyle kollarını, bacaklarını çapraz kestireceğini, hurma kütüklerini de asacağını söylüyor eğer imanlarından dönmezlerse. Fakat o sihirbazlar bir anda öyle bir iman elde ediyorlar ki hiç umurumuzda değil diyorlar. Kalu la dayr. Yani hiç umursamıyorlar ve nasıl olsa biz Rabbimize döneceğiz eninde sonunda diyorlar. Ha bugün ha yarın. Ve imanlarından asla geri adım atmıyorlar. Şimdi burada işte bu soruyla ilgili hani önemli bir cevap var. Yani niye Firavun veya orada toplanmış işte bir takım insanlar ilk etapta hemen Müslüman olmuyor, iman etmiyor da o sihirbazlar iman ediyorlar, hemen secdeye kapanıyorlar.
Çünkü onlar sihir nedir, büyü nedir, illüzyon nedir bunları biliyorlar yani. Ve o yüzden bu gösterilenin o türden bir şey olmadığını, bunun ancak bir mucize olduğunu, Allah tarafından Hz. Musa'ya verilmiş bir şey olduğunu anlıyorlar. Ama diğer insanlar, Firavun bunun farkında değil. Sihirle mucizeyi tam birbirinden ayırt edemiyor yani. İşte buradan hani şöyle bir ders çıkarıyoruz. Biz bizim için Kur'an-ı Kerim'in nasıl bir mucize olduğunu anlamamız için bizlerin de Kur'an'ın muhtevasını, özelliklerini, nasıl bir kitap olduğunu, onda olan prensipleri, düsturları ne kadar iyi bilirsek, Kur'an hakkında ne kadar çok bilgi sahibi olursak, onun ilahi kelam olduğunu da o derece anlamış oluruz. Aksi takdirde sadece taklidi bir iman söz konusu olur. İşte Kur'an mucizedir, Allah kelamıdır diye duyar, inanırız. Ama Kur'an'ı tanırsak mesela edebi yönden, işte tabii bu biraz da Arapça bilmeye bağlı bir şey. Kur'an'ın edebi yönden ne kadar üstün ifadeler taşıdığını araştırıp öğrenirsek ve o sahada edebiyat alanında söz sahibi olursak, Kur'an'ın o yöndeki üstünlüğünü anlamış oluruz. Keza Kur'an-ı Kerim'de işte bir takım tarihi gerçeklerden, peygamber kıssalarından bahsediliyor. Biz bu alanda kendimizi ne kadar iyi yetiştirirsek ve Kur'an'daki o ayetlere, ilgili ayetlere de bakarsak, Kur'an'ın ne kadar hakikati aktardığını, söylediğini görür, bunun ilahi bir kelam olduğunu anlarız. Yine fen bilimleri alanında diyelim ki fizik, kimya, biyoloji, astronomi gibi ilimler alanında geniş bir bilgi sahibi olsak, sonra o gözle Kur'an ayetlerine bakmış olsak, bu sefer Kur'an'daki bu tür mucizeler, bilimsel gerçeklere işaret eden ayetleri görür, bunun ilahi bir kelam olduğunu hissederiz. Veya ahkam konusunda işte yani hükümler konusunda çeşitli bilgi sahibi olsak, günümüzdeki hukuk sistemlerini vesaire çok iyi bilsek, onların getirdiği prensiplerle Kur'an-ı Kerim'in getirmiş olduğu prensipleri karşılaştırmış olsak, bu sefer Kur'an'ın getirmiş olduğu bu prensiplerin, hükümlerin, ahkamın, insanlığın dünya ve ahiret saadeti için ne kadar elverişli, güzel olduğunu görür ve onun bir ilahi kelam olduğunu buradan anlayabiliriz. Evet.